Herkese merhaba. Atlas Localization'ın yeni serisinde sizlerle beraberiz. Bu serimizde aslında yapacağımız iki aşamalı eğitimlerden bahsedeceğiz. Birinci ayağında teknoloji, ikinci ayağında sektör bilgimizi tazeleyeceğiz. Bu eğitimlerde teknoloji tarafında kullanılan yaygın araçları, bunların haricinde yine kullanılan kalite kontrol araçlarını detaylamasını inceleyeceğiz ve her eğitimde mutlaka bir pratik üzerinde detaylı bir video incelemesi yapacağız. Sektör tarafında ise sektörün uzmanlarını aramıza davet edip hukuk, tıp, sosyal medya ya da pazarlama gibi şu anda çok popüler olan alanlarda uzmanlarımızla sohbet edeceğiz. Bunun haricinde yine çok sevdiğimiz öğrencilerimize yol gösterecek temel bilgileri vermeye de devam edeceğiz.
Peki Bekir Hocam, hazır iki konuyu da bir araya getirmişken size şunu sormak istiyorum. Teknoloji sektör hayatımızı nasıl etkiliyor?
Aslında teknoloji ve sektör bizim için şurada kesişmeye başlıyor. Teknoloji ilerledikçe sektör de bu değişime ayak uydurmak zorunda kalıyor. Bunun basit bir örneğini şöyle vermek istiyorum. Ben tercümanlığa başladığım yıllarda, yani öğrenci olduğum zamanlarda aslında çeviri aracı kullanan öğrenciler çok popülerdi ve bir anda kullanmayanlar daha az popüler olmaya başladı. Çünkü sektör artık bunu kabul etmişti. Ama benden öncekilerde C A T Tool kullanan öğrenci zaten çok nadir bulunan bir arkadaş türüydü. Hatta sektör profesyonellerinde de sadece gerçekten yerelleştirme ve çeviri sektöründe var olan şirketlerde adı geçen bir araçtı. Ama günümüzde ise şu anda bize staj ya da herhangi bir şey için başvuran herkese şunu diyoruz. Hangi araçları kullanıyorsun? Hiçbir araç kullanmıyorum. Maalesef bunu öğrenmen lazım dostum. Çünkü bu araçlarda biz aynı paralelde gitmediğimiz saniye sektörü yakalama şansımız yok. Önceden eğitimlerde hadi bakalım zaten sektörün yarısı kullanmıyordu ama artık şu anda sektörün yüzde doksanı çeviri araçlarıyla iş yapmakta.
Peki Bekir Hocam, buradaki araçlara ne kadarlık bir bütçe ayırmamız gerekir? Pahalı araçlar mı bunlar?
Aslında değil. Yani şöyle baktığımızda on yıllık değişimde, sektör değişiminde gerçekten o zamanın bütçesiyle şu zamanın bütçesi arasında uçurumlar var. Çünkü artık ücretsiz çeviri, proje yönetim ve kalite kontrol araçları var. Bu gerçekten ama gerçekten çok faydalı bir süreç. Eğitimlerimizde de bunları fazlasıyla detaylandıracağız. Çünkü öğrencilerimizin ücretsiz kullanabileceği, hatta sektör profesyoneli, freelancer'ın ücretsiz kullanabileceği birçok araç mevcut. Ama daha öncesinde bunlar güzel lisans paralarına sahipti.
Peki Bekir Hocam, bu sezondaki videolarımızda hangi araçlardan bahsedeceğiz?
Bu sezonda SmartCat, S T L Trados Studio, MemoQ ve MemSource'u göreceğiz.
Peki bu araçlar ne araçlar? Yani bunları doğrudan çeviri yaparken mi kullanıyoruz, dosya düzenlerken mi kullanıyoruz?
Bu araçlar aslında biz çeviri yaparken bize hız katan, tutarlılık sağlayan, kalite kontrol yapmamızı sağlayan araçlar. Aslında çeviri yaparken gerçekten elimiz ayağımız olan araçlar.
Peki hocam, bu araçları, bu kullandığımız araçların yanı sıra daha temel bilgiler olarak neleri göreceğiz burada?
Aslında temel bilgiler tabii ki eğitimimize yer alacak ama sektör ayağında yer alacak. Çünkü öğrencilerimizin sektöre girişlerinde mail atmaktan Google'da arama yöntemlerini kullanmaya kadar, bunun haricinde bir şirkette staj başvurusu yaparken C V düzenlemeye kadar yine birçok alanın üzerinde konuşuyor ve örneklerle ne yapıp ne yapmamalarını irdeliyor olacağız. Ayrıca videolarımızda aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bunları yorum olarak bize gönderebilir. Biz de gerekli durumlarda yorumlarınızın üzerine ayrıca bir video çekebiliriz. Ya da yorumlara cevap vererek sorunuzu cevaplayabiliriz.
Peki hocam, teknoloji ayağında bu kadar çalışma yapacağız. Çok güzel. Peki sektör ayağında biz neler yapacağız sizlerle?
Sektör ayağında aslında bizi bekleyen benim çok keyif aldığım şeyler var. Bir tanesi gerçekten tercümanlıktan yöneticiliğe uzanan yolda bütün öğrencilerimize yol gösterecek temel adımlar. Bunlar en basitten en kapsamlı konuya kadar konuşacağımız şeyler ve alanda uzmanlaşmak isteyen her arkadaşımızın dikkatle, keyifle izleyeceği hukuk, medikal, otomotiv ve nice diğer alanlarda uzman tercümanları ağırlayacağımız sohbetler olacak.
Peki hocam, sektörün yanı sıra akademik kariyerlerde ne gibi çalışmalar yapacaksınız?
Akademik kariyer anlamında öğrenci arkadaşlarımıza birçok üniversitede görev alan bölüm mezunu arkadaşlarımızla yine eğitim programımıza buluşturacağız. Onların deneyimlerini alacağız ve ben de naçizane kendi deneyimlerimi aktaracağım.
Hocam bir sürü bize güzel haber verdiniz ama malumunuz güzel haberler hiçbir zaman yetmiyor. Böyle videonun sonlarına doğru yaklaşmışken vermek istediğiniz başka böyle güzel bir haber var mıdır acaba?
Elbette var. Sektörümüzü yurt dışında temsil eden uzmanları da kanalımızda ağırlayıp onlardan müthiş bilgiler alacağız.
Peki hocam, çeviride pek çok kariyerden bahsettik de doğrudan çevirimizle alakalı olmayan, örnek veriyorum, satış gibi alanlarda peki ne yapabiliriz?
Sektörle ilgili video serimizde aynı zamanda çeviride satış, çeviride pazarlama, sosyal medya yönetimi gibi ayrıca değerli alanlara da değineceğiz.